Şimdi yakınımızdaki evimize en yakın hayvanat bahçesine geldik.
Çok eskiden mi çekmişler?
Burada hangi hayvanlar var çocuklar? Listemizde hangi hayvanlar var?
Periler var.
Butterfly'lar.
Periler. Aynı yere gelmişler. Ama periler bu hala yoksa her zaman mı böyle? Ha, o oyuncak mı? Ben de diyorum gerçek.
Nasıl Eylül?
Banana orada.
Eylül.
Ben ama üşüyorum.
Aa.
Ben de. Ben çok üşüyorum.
Kız bize Serkan. Bakın butterfly House'un büyük butterfly.
Bize de bak. Butterfly. Anne bak. Buradan böyle vıt diye geçiyoruz.
Evet, şimdi bilet alacağız galiba burada. İlk girişte hatırlıyor musun Yiğit'o, burada owl vardı.
İlk girişte mi?
Bak şu ağacın üstünde.
Videoda, videoda.
O yüzden her tarafa dikkatli olalım, görebiliriz.
Gitmiş, gitmiş ol. Evet, biliyorum. Uçup gitmiş. Anne, ol uçup gitmiş.
Gelir belki de.
Bence gelir, burası onun evi bence.
Uçar.
Çok yaklaşmayın, rahatsız etmeyelim. Yakından bakabilirsiniz ama inceleyebilirsiniz.
Ya tüh.
Oraya saklandı, korktu galiba.
You can. There's a map in the park so you can find your way around easily.
Okay. Okay.
And this is for you two. If you can find these animals around the park, you can find the pictures or real ones. You can give it a tick, show the lady in the shop and you'll get a little treat on the way out.
Thank you very much.
You want a pencil to share? There you go.
Ah, yeah, thank you.
Okay, thanks, have a lovely day.
Thank you, bye.
Thank you. Nereden başlıyoruz?
Şuradan başlayalım.
Hadi bakalım.
Place the exit to the jungle. Almost jungle gift shop.
Okey.
Tamam, hadi gidelim.
Önce kuşların şeyine bakalım.
Shop dedi. No entry diyor. Anne, burada az önce böyle su geçiyordu.
Aa, ay bakın.
Hey.
Burada bir şeyler var, çok değişik.
Yok yok yok.
Görmeden devam etmeyelim.
Aa bak burada.
Oo.
İyi de okusana buraları. İyi de bak.
Ya.
Tawny Cormorant. Northern Bald Ibis. Aa, ibiş varmış bak.
O da mı Türk iş?
Evet, Orta Doğu.
Gerçek.
Is this stuff? Turkey water. Well,
Look at this one.
what? Oh, oh, I see the owl.
It's not all.
Yeah. No. It's all right. What is it?
Aa, kaplumbağalara bak.
Find the
Yeah.
That's owl.
No, it's not. Eagle.
Eylül, dev bir tane kaplumbağa görmeye hazır mısın?
Nerede?
Baksana, taş gibi, kaya gibi <laughs> yürüyor.
Aa, gidiyorlar bak.
Bak yürüyor.
Yemek yiyor.
Kaplumbağa.
Pıni pıni pıni.
Şurada yırtıcı bir hayvan var galiba, kapalı çünkü.
Ah! Bu yaptı. Blackbird.
Adı ne bunun?
Bunun adı Raven. Common Raven. Kuzgun yani.
Yırtıcı değil mi?
Evet. Çok büyük bir karga yani.
Ne olacak?
Şuradaki kafe çok güzel ya. Bence kahvemizi orada içelim, değil mi?
Aynen.
Anne, kokarcalar ama pis kokar.
Efendim? Evet, <laughs> adı üstünde değil mi? Aa, çocuklar gelin gelin.
Ben
Aa bak mirket.
Mirket.
baba sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Mirket burada da Mirket.
Gel porcupine.
Sonra baksaydım ben.
Porcupine. Aa kirpilere bakın. Oklu kirpi.
Ben <laughs> şey zannediyorum onları. Nasıl izliyor bak insanlar aşkım.
Aynen kalktı oturdu. Aha şey yemleme yapacak bak.
Bakın iyi izleyin şimdi. Yem verecek.
Tamam ver işim bitmiş Eylül'e.
Ama ya sen hiç söyleme, ben Eylül derim. Ben
Bak anladılar.
şu Eylül. Oo, Allah. Allah.
Ha.
Korkuyorum.
Ayakkabısı düşmüş bir tanesinin.
Korkuyorum. Korkma. Ha çok büyük baksana. Evet ama
Korkacak bir şey yok anneciğim.
resmen kağıdı yani.
Eğer korkulacak bir şey olsaydı onları salmazlardı.
Hadi o. No.
Bak nasıl izliyor insanları. Bir şey bekliyor değil mi? Yiyecek bir şey. Bak bir şeyler attılar aşkım.
Okay.
African Crested Porcupine. Şuralarda.
Baba. Bak anne. Afrika.
Ya bunlar Prospect bunlar mirket.
Beer.
Mirketler nerede?
Ha mirket
Yeah.
Hayır.
Orada kahve içeceğiz.
Hayır, şu ayıya bak.
Evet, kafe orası. Gel Eylül gel.
Owl. I see the owl. Ya şek şek.
Çek. Anne çekiyor işte.
Biraz korkuyor, yaklaşmayın fazla. Papağanlar kavga ediyor içeride.
Gelin bakalım. Ama buradan mı gideceğiz? Oradan mı?
Baba dikkatli ol. Bak bakarsan çok güzel. Yeah. Eli kolunu benim alabilir misin? Yakaladım hemen bana geri ver.
Kavga ediyorlar. <laughs> Dışladılar şunu. <laughs>
Oo, başım ağrıdı.
Hadi gidelim o zaman.
Bu gerçek kuş mu?
Yes.
Papağanlar buradan da gözüküyor.
Ha? Anne. Bak. Jungle Gift Shop'ta şeker alabiliyoruz.
Ama biz şeker.
Ya. Demiyoruz. Bak su da var. Black Cap Lolly. Bak baba ne yapacağım şimdi? Bak.
Kokusu görmedik anne. Bunun sadece maketiydi.
Para çakıyorsun. Baksana herkes para çakmış.
Para çakınca ne oluyor?
Bir şey olmuyor yani şey. Çaput bağlamak gibi bizdeki.
Tamir edeceğim. Masal anlatıyordu ya.
Evet, masal anlatan ağaç vardı ya. Hatırlıyor musunuz?
Come on then.
Hı.
Aynısı.
We have to take the town. Ha.
Zehirli mantarlar var.
Tracy, you're going the wrong way, mate. Goblins. Goblins.
May steal your socks.
Nasıl?
<laughs> Çoraplarını çalabilir diye.
Thank you.
Aha bak cadı kıyafetlerini asmış buraya.
Oo. İnanmıyorum.
Gerçekçi.
Masallardaki cadı evi.
Baykuşu da getirmiş buraya. Siyah kedi de var.
Ana yine.
Onu işaretleyin. Bir tanecik mi?
Biraz bekle.
Çalışmıyor. Bak ver sen sana.
Bir daha baksana.
Gördün mü Eylül?
Bye.
See the cage?
O senin de.
Dur bir dur sen bir şey yapma.
Sen oyna Eylül'cüğüm. Yiğit sen de otur.
Dur sen bozma.
Eylül hadi. Eylül.
Bozma.
Ama ben yapamayacağım ben.
Göreyim Eylül seni, oyna.
Gel Yiğit şimdi sen yap.
Tamam.
Gel ben size. İki elinle, iki elinle.
Bak. Durun.
Tamam şimdi Yiğit yapsın. Ver ben tutayım bunu.
Abi de yapsın.
Hayır tamam geleceğim.
Tutayım kağıdını.
Ne?
Okey Yiğit. İki tane var bak Yiğit. Yerde de var bir tane. İkisi birlikte yapabilirsin.
Aa, ama nerede?
Arıyı da bulduk.
Baby.
Al bakalım.
Bir de kalemim.
Evet, bu her zaman yapıyor, hiç durdurmuyor.
Ho son diyor.
Islandık. Hemen geçeceğiz, tamam mı durunca? Çok ıslatmış ama burayı ya.
Eylül hemen işaret.
Bekle. Ben go deyince tamam.
Dur, ha, işaretledim tamam. Anne bunu da al.
Yok yok, hiç durmuyor. Dursun ya.
Hadi.
Üşüyeceğiz.
Hazır mısın? Ready, set,
Go go.
go.
Hiç durmayacak, ben de geçeceğim.
Çok ıslandın.
<laughs> Islandım evet.
Anne.
Eylül bir dev dinozor, evet. Evet burada. Eylül içeride bak şeyi var. Yeri var.
Yiğit ya.
Tamam.
Dinozor kemikleri var. Bak burada şey yapabilirsiniz. Kazı yapabilirsiniz.
Ah, no.
Yiğit bak burası kazı yeri.
Wow, burada kazı yapabiliriz işte. Hadi guys.
Dur. Ben de şuradakini alacağım.
Thank you darling. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Biz mi?
Evet.
Kas mı?
Please use these goggles provided, thank you. You can use this one if you want. Ama don't worry, boş ver.
O ne?
Gerek yok, yok.
O ne ki?
Gözlük ama şu anda korona olduğu için başkasının taktığı şeyi takamayız.
Ha, buradan dinozorlara bakabiliyoruz.
Ne?
Buna bizim küme vardı alan gençlerde, onlara benziyor.
Peki o ne içindi baba? Peki o ne içindi? Ha? O ne içindi? Gözlük.
Ya işte göze kum kaçmasın falan diyor. Ama gerek yok, pistir o çünkü.
Başkaları da takmış ya anneciğim, gerek yok.
Bizi dolandırdı.
Hadi bakalım kazımızı yaptık mı?
Hayır bak biraz daha.
Biraz daha oynayın, tamam hadi. Annesi oturdu.
Çünkü bunları bulabiliriz.
Tamam. Dinozor kemiklerini inceleyin. Bakın şurada büyük bir kemik görüyorum. Gerçek zannetmedim ben onu, geçiyordum.
Herkes olmalı.
Go guys.
Ama nerede olduğumu
Şimdi baykuşları gördük. Baykuş işaretlenecek miydi?
Hayır, bye.
Eylül bak, baykuş tabelası.
Biliyorum, ben zaten adım Link.
Other link, okey. <laughs> Yapraklar. Burada diyor ki bu çeşit yaprakları görebilirsiniz diyor. Bakın ben bir tanesini gördüm.
Şuna bak.
Ben bir tanesini gördüm.
Hele Gökçe dinozorları gibi.
Şunu da gördüm. Şunu gördüm.
Şurada bir tane bir şey var ama ne aşkım? Köşede bak.
Sincap.
Sincap'ı kapatmazlar ya.
Sincap şurada işte bak. Çıkmaya çalışıyor. Squirrel.
Eylül görmelisin. Eylül. Sincap'ı göster babası.
Gel Eylül. Gel.
Şuraya git, babanın yanına git.
Aa, gördüm.
Seninkini ben niye taşıyorum?
Gördüm.
Okey, bağırma anişko.
Neyi gördüm?
Şunu sincapı.
Sincap.
Sincap bak.
Tamam da sincap zaten ki. Oh my god.
No, no problem. Thank you. Yiğit. Okay baby.
Eylül, Ege gel Ege. Yiğit'in geliyorum. Eylül.
Sıra vardı ama bak, sıra vardı.
Sorry.
Gör Eylül. Eylül git boyunu ölç.
Teyze gel gidelim.
Git boyunu ölç Eylül. Oo tatlım.
Keçiye bak. Şeytan işi. Ha, sakallı keçi yine.
Dokunabilirsin Eylül'cüğüm.
<laughs>
Peki şuradaki ne?
O da şey.
At.
At da değil de.
Midilli.
Midilli değil.
Tavuk.
Midilli de değil hayatım o.
Değişik bir şey ya.
Panda.
İçeride çiftlik hayvanları var bakın. Hadi gidelim. Tavuk var ileride.
Bir dokunabilir miyim?
Elleyebilirsin keçiye.
Oy. Turkey.
Hindi var.
India, Guinea, Afrika, Turkey,
Turkey.
Şurada da değişik hindiler var dışarıda.
India.
Oy çok tatlı.
Already yapıyorsun.
Tavşana bakın. Kocaman tavşan.
Bak sakın sakın tavşanlara yedirtmeyin.
Okey.
Beslemeyin.
Beslemeyin.
Gel.
Bence buradan giriş ya.
Hadi gel.
Burası tuvalet.
Oh çok kötü kokuyor ya. Ben her yerde görebiliyorum şu anda.
Ne?
Kelebekler şuralarda.
Aa, papağan var burada.
Yılana bakın. Yılana bakın.
Of. Sineğe bak.
Gördün mü Eylül? Yağmur ormanları gibi yapmışlar. Florida'da gitmiştik ya, hatırlıyor musun?
This way diyor. This way.
Ne ya?
Buradan.
Please, drop it.
Balık var bak.
Everything. Anne.
Evet balık var turuncu.
Aa, beyaz.
Muz ağacına bakın.
Beyaz.
Evet beyaz.
Beyaz.
Beyazı da gördüm.
Bu ne?
Aa, kelebekleri kaçırdınız.
Nerede? Oo.
Önümüzden geçti.
Oo, anne arkanda. Butterfly.
Evet.
Uçsa görürsün. Mavi ama bak. Bak bak.
Gördüm, çok güzel. İki tane timsah var baksana.
Anne. Wash your hands.
Peygamber böceği.
O değil de şu ne ya?
Ne? Fare. Yok ya da köstebek.
Bunu araştıralım, tamam mı?
Tamam.
Dev. İki tane.
Anne.
Eskişehir'de de gezmiştik ya, hatırlıyor musun hayatım?
Aynen.
Koyuyorlar.
Ne istiyor baby?
Kelebek güzel. Oo.
Aa, iyi de o.
Aa.
Butterfly'ların şeyleri.
Neyleri?
Kozalakları.
Oradan ne oluyor lan?
Butterfly olacak işte. Ay kaplumbağalara bak, dizilmişler. Çok tatlı.
Bak birisi olmuş.
Tam bir çıkartın.
Oo, pişmişsin.
Bir parantez alıyorsun, fiş coin'den besliyorsun, anladın mı? Hayatım çek.
Besliyoruz.
Harika.
Su olduğunu anlayınca.
Çok içti. İçmedi.
Go. Ay yerim sizi. Eylül. Hayatım. Filtresiz kahve.
Nerede ki? Eylül. You alright?
Yiğit nerede? Yiğit geliyor. <laughs> Yiğit.
Yiğit.
Yiğit, bye bye.
You alright?
Yiğit, sen de git oraya.
Go.
3, 2, 1, go. Yiğit.
Woo. Gidiyor muyuz artık?
Oh. Okay, hadi.
Bayağı kalabalık aslında da herkes her yerde. Bye bye Eylül. Yiğit. Well done.